Merhaba arkadaşlar, benim adım Lina. Benim oyun dünyama hoş geldiniz. Bugün sizlerle Barbie'nin pembe gardırobuyla oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım. Ne duruyoruz? Kızları partiye hazırlamamız gerekiyor. Öncelikle gardırobumuzda neler var? Bir açıp görelim. Bu durumda böyle. Ay. Şimdi arkadaşlara göstereceğim. Bakın arkadaşlar içine. Kapağını biraz daha açalım. Kolyeler, çantalar, ayna, tarak, taç, ayakkabı, ayakkabı, bot, ayak, bot, bot. Sonra ayakkabılar. Oo, taç, kıyafetler burada. Şimdi arkadaşlar kızları partiye hazırlayalım. Artık oyunlarımıza başlayalım değil mi? Kızlar artık kıyafetlerini seçsin. İlk önce bundan başlayalım. Bu ne seçsin?
Ah kızlar, yetiştim mi?
Evet. Evet.
Ay geç kaldım, çocukların bakımları vesaire. Hemşirelik kolay değil. Hele ki çocuk hemşireliği hiç değilmiş. Ah ben de hemen yerime geçeyim.
Hı hı. Aldım. İşte bunu seçti. Şimdi asacağız. Ama buraya. Dur. O. Çok güzel oldu. Bu Barbie'miz seçti. Artık yerine oturabilir. Şimdi diğer Barbie'miz aldım. Acaba o ne kıyafet seçsin? Şu seçsin. Olur. Bunu seç. Arkadaşlar bu Barbie'miz bunu seçti. Şimdi diyerek o böyle asayım. Altına da şunu güzel bir etek seçti.
İşte arkadaşlar güzel bir altına etek seçti. Onu da asalım. Bu Barbie'miz de seçti. Bu Barbie'miz de seçti arkadaşlar. Onu da yerine oturtalım. Şimdi arkadaşlar Doktor Barbie'miz diyelim. Geç kalandı. Ya ben şimdi ne seçsem, ne seçsem istediğim. Şunu seçti Barbie'miz arkadaşlar. Bakın. Bunu seçti. Bunu da asalım. Astım bile hepsini buraya. 3 kişi Barbie seçti. Hadi şimdi onları gidelim. Sonra aksesuarları seçelim. Barbie'ler hazır. Şimdi Barbie'lerin aksesuarlarını seçiyoruz. Barbie aksesuar. Ben kolye tercih edeyim önce. Şu seçti Barbie. Şu kolyeyi düzeltelim. Düştü. Arkadaşlar bu Barbie neyi seçti? Bu Barbie kolyeyi. Şimdi giydirelim. Çok güzel giydirdim. Barbie'ye bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Şimdi Barbie diğer aksesuarını seçsin. Ayakkabılarını giysin. Ayakkabılarını seçti. Diğeri de şurada kaldı. Bakın arkadaşlar. Bu Barbie bunu seçti. Bu ayakkabıları seçti. Kolyesini düşmeyeceğim. İşte bakın. Barbie'ye. Çok güzel. Bakın. Şimdi çantasını seçti Barbie. Bakın. Çok güzel. İşte saçlarını tarıyoruz. Bakın. Şimdi saçlarını tarayalım güzelce. Çok güzel.
Tamam, bu kadar yeter taraması. Şimdi yerine koyalım. Hop. İşte böyle. Aynaya falan bakacak. Çok güzelce baktı. Ve şu rafa ay düştü. Aa, yine düştü. Düşmez. O rafa da aynayı koyduk. Bakın nasıl olmuş. Çok güzel. Barbie'miz hazır. Artık Barbie'miz hazır. Artık koltuğa oturabilir. Bence arkadaşlar. Şimdi diğer kızımızla devam edelim. Gel bakalım. Sen. Ben kolyemi ilk önce başlıyorum. Yaşasın. Bakın. Çok güzel. Şimdi de şu seçecek. Taç takmasın. Ayakkabı bu seçsin. Ver. Şimdi bu Barbie'miz de mi hazır? Hayır. Çantası eksik. Çok güzel olacak. Çok. <laughs> Gel buraya. Bu Barbie gri çantayı seçti. Doğru. Oturtturdum. Güzelce. Şimdi diğer Barbie'yi geçelim hadi arkadaşlar. Ben aksesuar seçiyorum. Şimdi önce taç takayım. Önce taç çıkacakmış. Taç takacaktım. Bakın arkadaşlar, bu Barbie taçı seçti. Çok güzel oldu böyle. Hadi şimdi arkadaşlar ayakkabılarını seçsin.
Ayakkabıları sür. Şunlar sarı ayakkabı. Topuklu. Topuklu. Evet arkadaşlar, bu kutu çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın, saçlarını tarayacağım onun. Sapsarı saçları var. Şimdi aynaya bakacak. Bakayım. Ay çok güzel olmuşum. İşte çok güzel. Bakın bu Barbie dişi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, parti başlasın. Arkadaşlar bir dahaki oyunumuzda görüşmek üzere. Bay bay. Çocuk kalın, mutlu kalın. Bay bay. Ha, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.